Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine taş kadayıf tarifiyle geldim. Taş kadayıf nasıl yapılır? Elimden geldiği kadar tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, tatlıyı yapmaya öncelikle şerbetini kaynatmakla başlıyorum. Şerbeti için uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı şeker, üç su bardağı suyu ekliyorum ve şeker eriyene kadar bir çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşama gerçekten çok önemli. Şeker eriyene kadar karıştırmazsak şerbetimizde şekerlenmeler olabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını en kısa getiriyorum ve bu şekilde de yirmi dakika kaynattıktan sonra birkaç damla limonu ekleyip beş dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Toplamda yirmi beş dakika kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Taş kadayıfın hamuru için bir tatlı kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri ekleyip daha sonra üzerine iki su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Suyu ekledikten sonra şöyle şeker ve maya eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra aynı bardak ölçüsüyle iki su bardağı un ve bir su bardağı irmik ekliyorum. Un ve irmiği ekledikten sonra üzerine bir çay kaşığı tuzu ekleyip çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırmaya başlıyorum. Güzel bir taş kadayıf yapabilmek için hamurun kıvamı gerçekten çok önemli. Eğer hamurunuzun kıvamı tutmazsa taş kadayıflarınız da istediğiniz gibi olmayabilir. Önce iki su bardağı ılık su eklemiştim ve daha sonra üçüncü bardağı da kontrollü bir şekilde ekliyorum ve sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Ben toplamda hamur için üç su bardağı ılık su kullandım ama her zaman söylediğim gibi unun, irmiğin kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Bu su miktarı bazen üç buçuk su bardağına kadar da çıkabiliyor. Suyu ekledikten sonra çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştıralım ki içerisinde topaklanmalar kalmasın. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yarım saat kadar mayalanması için beklemeye alıyorum. Evet, yaklaşık yarım saat kadar mayalandırdığım hamurun öncelikle kıvamını kontrol ediyorum. Eğer ki bu aşamada hamurunuz katılaşmışsa yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Hamurun kıvamı tam bu şekilde olması gerekiyor.
Hamuru dinlendirdikten sonra bu şekilde benim yaptığım gibi isterseniz bir kaşık yardımı ile isterseniz bir çırpma teliyle hamurun havasını alalım. Daha sonra benim bu şekilde bir hamur aparatım var. Gerçekten taş kadayıf yaparken çok kolaylık sağlıyor. Eğer sizin bu şekilde hamur aparatınız yoksa bir sürahiyenin içerisine de boşaltıp aynı işlemi yapabilirsiniz. Taş kadayıfları pişirmeden önce tavanın iyice ısınması gerekiyor ve tava güzel bir şekilde ısındıktan sonra istediğiniz büyüklükte hamurunuzu dökebilirsiniz. Hamuru dökmeden önce tavanızın mutlaka güzel bir şekilde ısınması gerekiyor ve ocağın altı orta ateşte olması gerekiyor. Eğer ki yüksek ateşte pişirirseniz altı yanar ve üstü çiğ kalabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Hamuru tavaya döktükten sonra eğer ki gözenekleri bu kadar küçük değil büyük ise hamurunuz katı olmuş demektir. Yarım çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Yaklaşık otuz saniye kadar bekledikten sonra tek tek hamurları tavadan alıyorum. Pişen hamurları üst üste koymayalım ki yapışmalar olabilir. Evet, dediğim gibi eğer sizin bu şekilde bir aparatınız yoksa bir sürahiyenin içerisine de koyabilirsiniz. Kepçeyle de döküp aynı işlemi yapabilirsiniz. Taş kadayıfın yapımı zor gözükse de inanın püf noktalara uyarsanız çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, bütün kadayıfları aynı şekilde pişirdikten sonra iri çektiğim cevizlerden yaklaşık yarım yemek kaşığı kadar ekleyip uç kısımlarından kapatmaya başlıyorum.
Bu aşama da gerçekten çok önemli. Eğer ki kadayıfları pişirdikten hemen sonra bu şekilde kapatmazsanız kuruyabilir ve kapatmakta zorlanabilirsiniz. Eğer isterseniz bir yandan tavada pişirip bir yandan da cevizini ekleyip kapatabilirsiniz. Gerçekten bu şekilde çok pratik oluyor. Ben sürekli böyle yapıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, bütün kadayıfları aynı şekilde yaptıktan sonra kızartma işlemine geçiyorum. Kızartırken bol yağda kızartacağımız için ben bu şekilde tencerede kızarttım. Kadayıfları pişirirken kesinlikle yüksek ateşte değil de orta ateşte kızartalım. Eğer isterseniz kızartmadan derin dondurucuya atıp istediğiniz zaman çıkartıp kalan işlemlere devam edebilirsiniz. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Kadayıfları kızarttıktan sonra tamamen soğumuş şerbetin içerisine atıyorum ve bir kevgir yardımıyla karıştırıyorum. Yaklaşık şerbetin içerisinde otuz saniye kalması yeterli olacaktır. Eğer isterseniz dondurucuya değil de üzeri kapalı bir şekilde dolabın alt gözünde de üç gün boyunca saklayabilirsiniz. Evet, dediğim gibi şerbetin içerisine koyduktan sonra yaklaşık otuz saniye kadar kalması yeterlidir. Şerbetin içerisinden tatlımızı çıkartıp bir tabağın içerisine alıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi taş kadayıf yapımı göründüğü kadar zor değil. Gerçekten yapımı çok pratik. Evet, taş kadayıflarımızın hepsini hazırladıktan sonra isterseniz bu şekilde toz antep fıstığına batırıp süsleyebilirsiniz. İsterseniz sıcak, isterseniz de tamamen soğuduktan sonra yanına dondurmayla servis edebilirsiniz. Gerçekten nefis oluyor.
Evet, videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Ayrıca videolarımda kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi şerbetini tamamen çekmiş ve nefis gözüküyor. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.